Bu videoda ne haber anlamına gelen 5 kalıp paylaşıyorum seninle ve hemen başlıyoruz. En meşhur kalıp keyfel ahbar. Keyfel ahbar. Keyfel ahbar. Bu kalıbın harfiyen çevirisi haberler nasıl ve evet ne haber olarak kullanılır. Ve bundan farklı versiyon olarak keyf ahbarak. Keyf ahbarak. Keyf ahbarak. Ve burada anlam haberlerin nasıl ve muhatabımız bayan olursa ahbarak değil ahbarik denilir. Keyf ahbarik. Keyf ahbarik. Birincisinde keyf ahbarak. Keyf ahbarak. İkincisinde keyf ahbarik. Keyf ahbarik. Buna ek olarak keyf maşi kalıbı da var. Keyf maşi. Keyf maşi. Ve bu kalıpta muhatap bayan olursa keyf maşi değil keyf maşa denilir. Keyf maşa. Keyf maşa. Birincisinde keyf maşi, keyf maşi. İkincisinde keyf maşa. Keyf maşa. Ve bu kalıbın harfiyen çevirisi nasıl gidiyorsun ve nasıl gidiyor veya ne haber olarak kullanılır. Buna ek olarak keyf amil, keyf amil, keyf amil. Ve bu kalıpta muhatap bayan olursa keyf amil değil keyf amla denilecek. Keyf amla, keyf amla. Birincisinde keyf amil, keyf amil. İkincisinde keyf amla, keyf amla. Ve bu kalıp harfiyen nasıl yapıyorsun anlamına gelir ve nasıl gidiyor veya ne haber olarak kullanılır. Buna ek olarak hal ve durumlar nasıl anlamına gelen keyfel hal vel ahval kullanılır. Keyfel hal vel ahval. Keyfel hal vel ahval. Keyfel hal vel ahval. Veya işler güçler nasıl anlamına gelen keyfel umur kalıbı da kullanılır. Keyfel umur. Keyfel umur. Keyfel umur. Ve bundan farklı versiyon olarak keyf umurak denilir. Keyf umurak. Keyf umurak. Keyf umurak. Ve burada anlam senin işlerin nasıl olmuş olur. Bu kalıpta eğer muhatap bayan olursa keyf umurak değil keyf umurik denilecek. Keyf umurik. Keyf umurik. Birincisinde keyf umurak, keyf umurak. İkincisinde keyf umurik. Keyf umurik. Veya durumlar nasıl anlamına gelen keyfel avda kalıbı da kullanılır. Keyfel avda, Keyfel avda'. Keyfel avda'. Ve bu kalıptan farklı versiyon olarak senin durumların nasıl anlamına gelen keyf avda'ak, keyf avda'ak, keyf avda'ak denilebilir veya muhatabımız bayan olursa keyf avda'ak yerine avda'ik olacak. Keyf avda'ik, keyf avda'ik. Birincisinde keyf avda'ak, keyf avda'ak. İkincisinde keyf avda'ik, keyf avda'ik. Benden bu kadar. İlellika. Görüşürüz.